Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Sağ bek Wagner Pina ve forvet Paul Onuachu'yu renklerine katan Trabzonspor transfer operasyonuna tam gaz devam ediyor. Aslında Bordo Mavililerin transfer listesinin ilk sıralarında merkez orta saha ya da 10 numara, yani box to box oynayacak bir beyin, orta sahanın beyni olacak futbolculara yönelmesini, yine stoper takviyesi bekleniyordu ilk etapta. Bu konuyla ilgili girişimler, temaslar devam ediyor. Ancak Trabzonspor'un sağ kanadında Edin Visca, solda Nwakaeme'nin yerine futbolcu arayışları başlamış durumda. Dün bahsettiğimiz bir sol kanat var. Yine sağ kanada sürpriz bir isme yöneldi Trabzonspor. Yani aslında taraftarın istediği, beklediği bir dik oynayacak, zirve mücadelesi verecek, rakiplerle korakor mücadele edecek kapasitede bir takım oluşturmaya çalışıyor Başkan Ertuğrul Doğan ve yönetimi. Burada tabii Edin Visca'nın ve Nwakaeme'nin yaşını göz önüne aldığımızda önümüzdeki sezon bu iki futbolcunun dönüşümlü oynayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada iki futbolcuyla ilgili girişimlerine tam gaz devam ediyor Trabzonspor yönetimi. İlk ismimiz dün de bahsetmiştik. Sol kanat Virginius, Alan Virginius. Trabzonspor Lille takımının geçtiğimiz sezon İsviçre temsilcisi Young Boys'a kiraladığı futbolcuyla 22 yaşındaki Fransız sol kanatla yakından ilgileniyor. Temaslar devam ediyor ve bu konuda Trabzonspor'un son derece ısrarlı olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz sezon 45 maça çıkan 7 gol 4 asist üreten Virginius'u Galatasaray maçından hatırlıyoruz. Hatırlayalım, Galatasaray Young Boys maçının 86. dakikasında İsviçre ekibinin tek golünü atan Virginius gol sevinci yaşarken Muslera'nın bir fiziki temasıyla karşılaşmış ve ardından Muslera kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı. Virginius son derece etkili olmuştu o maçta ve golünü de atmış, Young Boys'un turu geçmesini sağlamıştı. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan futbolcunun şu andaki market değeri 3 milyon euro olarak gözüküyor. Trabzonspor bu transferde son derece kararlı. Teknik özelliklerine baktığımızda birebir de son derece etkili. Geçiş oyunlarındaki Süper Lig'de çok önemli bu. Geçiş oyunlarını başarılı bir şekilde yapan, hızıyla dikkat çeken bir isimden bahsediyoruz. Trabzonspor yönetimi bu futbolcuyla ilgili girişimlerini kısa sürede olumlu şekilde sonuçlandırmak istiyor. Temaslar devam ediyor. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi var. Doğal olarak Lille bir bonservis bedeli ödenmesi gerekir. Lille sadece 23 maça çıktı. Bir gol, bir asist yaptı. Ondan önce yine Clermont'ta da forma giymiş Alan Virginius. Fransız bir futbolcu. Trabzonspor'un sol kanadına son derece hareket getirecek.
Genç, dinamizm katacak bir isimden bahsediyoruz. Virginius isminden. Ayrıca sol kanat orijinli olsa da sağ kanatta ve forvette de başarılı bir şekilde forma giyebiliyor. Burada diğer isme geçmeden şunu belirtelim. Trabzonspor'un hem sağ kanat için hem de sol kanat için teklif götürdüğü, görüşme yaptığı her iki futbolcu da kanat forvet özelliklerinde, yani üretken isimlere yönelmiş durumda ve özelliği, yani sol kanat için bakılan futbolcu 22 yaşında olması ileride iyi paralara satılabilme ihtimalini düşündürüyor. Yani hem sol kanatta oynuyor, sağ kanatta oynuyor, forvette oynuyor. Tam anlamıyla bir kanat forvetten bahsediyoruz. Birebir de rahatlıkla adam geçen, çalım yeteneği son derece yeterli ve hızlı bir isim. Virginius için resmi teklifler yapılmış durumda. Görüşmeler devam ediyor ve bu transferde olumlu gelişmelerin olduğu, kısa sürede sonuç alma ihtimalinin dile getirildi. Burada tabii futbolcunun da Trabzonspor forması giymeye istekli olması ve Lille takımının da satışa sıcak bakması sebebiyle bu transfer rahatlıkla bitebilir. Sağ kanada geçersek tabii ki sağ kanatta Visca var. Yalnız tabii ki oldukça yaşı ilerlemiş, Süper Lig'de kırılmadık rekor bırakmayan Boşnak Yıldız da yedeklenmek durumunda. Bakılan futbolcu da son derece yetenekli Elyounoussi. Trabzonspor'un 30 yaşındaki Norveçli sağ kanat için Muhammed Elyounoussi için resmi teklif sunduğunu belirtelim. Danimarka ekibi Kopenhag'da forma giyiyor bu futbolcu ve şu andaki market değerinin 5 milyon euro olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aslında baktığımızda az önce bahsetmiştim. Temas kurulan, resmi teklif sunulan futbolcular kanat forvet özelliğinde. Elyounoussi de tam olarak bu özelliklerde bir futbolcu. Geçtiğimiz sezon toplamda 48 maça çıkan, 11 gol 9 asist üreten 1.78 boyundaki futbolcunun da Kopenhag'la sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Yani bu futbolcu için de bir bedel ödenmesi gerekiyor. Bonservis bedelinden bahsediyoruz. Teknik direktör Fatih Tekke Elyounoussi'yi hem kanat bölgesindeki bu futbolcu da asıl mevkisi sağ kanat olsa da solda ve forvet arkasında da oynayabiliyor. 10 numara pozisyonunda da görev yapabilmesi sebebiyle çok istiyor. Tam anlamıyla bir çok yönlü futbolcudan bahsediyoruz. Box to box oynayabilmesi dikkat çekiyor. Elyounoussi'nin Trabzonspor'un teklifi sonrası Bordo Mavililere olumlu geri dönüş yaptığını dile getirebiliriz. Geçtiğimiz sezon Kopenhag formasıyla Danimarka Süper Ligi'nde 7 gol 6 asist üretmişti. Toplamda dediğimiz gibi 11 gol 9 asiste ulaşmış bir isim. 2023 senesinde Southampton'dan, İngiltere ekibi Southampton'dan Kopenhag'a bedelsiz bir şekilde transfer olmuştu.
Elyounoussi ismi. Bahsettiğimiz gibi tam anlamıyla bir kanat forvet özelliğinde, teknik ve fiziksel açıdan tam dengeli bir kanat forvet profili çizen Elyounoussi, sağ ayağını son derece etkili kullanan bir isim. Yüksek dribling kapasitesi var. Rakip savunmayı geçmede başarılı. Yani yürüyerek adam geçebiliyor dediğimiz karakterde, çapta ve teknik yetenekte bir isim. Kondisyonu son derece yüksek ve en önemlisi istikrarlı bir isim. Fas doğumlu aslında. Fas kökenli ancak Norveçli. Nereden hatırlıyoruz? Aslında burada da Galatasaray'ın Kopenhag'da oynadığı Şampiyonlar Ligi maçlarında bir gol atmıştı. Son derece etkili bir performans göstermiş. Sarı kırmızılı takımın defans hattını zor durumlara sokmuştu. Trabzonspor yönetiminin de bu futbolcuyla ilgili girişimlerine devam ettiği ve kısa sürede bu ismin de Bordo Mavili takıma kazandırılma ihtimalinin bulunduğu dile getiriliyor. Avrupa Kupalarında, Premier Lig'de, İskoçya Ligi'nde ve Danimarka Süper Ligi gibi farklı seviyelerde, farklı liglerde top oynamış, son derece tecrübeli. Norveç milli takımı formasını 55 kez giyerek uluslararası tecrübe de kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Asıl pozisyonu sol kanat ancak sağ kanat, forvet arkasında da başarılı bir şekilde görev yapabiliyor. Fatih Tekke'nin onu farklı dizilişlerde kullanma ihtimali çok yüksek. Kariyeri boyunca yaklaşık 140 gol ve artı asist üretmiş bir isimden bahsediyoruz. Özellikle Molde, Basel ve Celtic dönemlerinde hem gol sayısında hem de asist sayısında çift hanelere çıkmayı başarmış bir isim. Dediğimiz gibi ayağına son derece hakim, teknik bir isim. Öyle ki pas yüzdesi %85'ler seviyesinde. Yani attığı her 100 pasın 85'i isabetli olan, teknik dribling becerisiyle kilit pas atabilen, savunmayı delmeyi, aşmayı başarabilen karakterde bir isim. Trabzonspor'un zaman zaman yaşadığı set hücumu üretkenliği sorununa çözüm üretebilecek kapasitede bir futbolcu. Son derece çalışkan, defansif katkı da sunan bir kanat oyuncusu. İngiltere ve Danimarka gibi fizik gücü yüksek, mücadeleci liglerde oynaması kondisyon açısından son derece güven verici rakamları ortaya koyuyor. Muhammed Elyounoussi, Norveçli futbolcu, 1.80-78 boyunda. Dediğimiz gibi sözleşmesi 2027'de sona erecek. Kopenhag, Molde, Southampton, Basel, Salzburg, Celtic ve Norveç milli takımında oynamış. Kopenhag'da toplamda 93 maçta 25 gol, 15 asisti üretmiş. Son derece istikrarlı bir isimden bahsediyoruz. Yine Molde'de 92 maçta 42 gol, 8 asiste çıkmış. Son derece etkileyici istatistikler elde etmiş. Southampton'da formasında 90 kez giyerek 9 gol 6 asist üretmiş durumdaydı. Basel'de 84 maçta 23-29. Dikkat ettiyseniz neredeyse gittiği her takımda çift haneler, Southampton hariç ki Southampton'da bir durum var. Yani Onuachu'yu hatırlayalım.
Rekorlar kırarak 18 milyon euroya Southampton'a gitmiş ve orada çöküş devresine girmişti. Bu futbolcu için Elyounoussi de Southampton'da başarılı olamamış. Rakamlara baktığımızda Celtic'te de yine 67 maçta 10 gol, 25 gol 14 asiste ulaşmış bir isim. Elyounoussi ve Alan Virginius için Trabzonspor'un iki kanat oyuncusu için girişimlerine devam ettiğini dile getirebiliriz. Belki de Başkan Ertuğrul Doğan'ın yakın bir zamanda iki futbolcu açıklayacağız dediği iki isim bunlar olabilir. İki futbolcu da yönetim tarafından doğrulanmış isimler. Gelelim Voh'a, bitmeyen aşk. Trabzonspor'un genelde almaya çalıştığı futbolcularda zorlanıyor. Ya futbolcu gelmek istemiyor ya da parasal anlamda sorun çıkıyor. Aslında Trabzonspor 23 yaşındaki Kamerunlu stoper için Rennes kulübüyle protokol imzalamış durumda, ön protokol. Ancak Voh transferi şu ana kadar gerçekleşmedi ve süreç olumsuz ilerliyor gibi gözüküyor. Burada tabii Başkan Ertuğrul Doğan da dediği gibi Voh isminin, Voh'un Premier Lig'de oynama gibi bir hayali var. Burada Premier Lig'de hangi takım istediğini istiyor diye baktığımızda da ortaya çıkıyor. Fenerbahçe'nin eski hocası Pereira'nın takımı Wolverhampton. Wolverhampton'ın Voh'la temas kurduğu ve transfer görüşmelerine başladığını dile getirebiliriz. Eğer Wolverhampton takımıyla anlaşamazsa Voh ya da Rennes takımı, bu durumda Christopher Voh'un Trabzonspor'a evet deme ihtimali artacak ama şu anda herhangi bir somut gelişme yaşanmıyor. Gelelim Onuachu'ya. Trabzonspor'un uzun yıl zamandır almak istediği 31 yaşındaki Nijeryalı forvet yarın akşam 21.30 civarında Trabzon Havalimanı'na inecek ve kendisini kalabalık bir taraftar grubunun karşılamasını bekliyoruz. Bir organizasyon yapılacak. Özel uçakla geliyor. Eşinin vize problemleri sebebiyle gelişi 2-3 gün ertelenmişti. Aslında pazartesi günü geleceği söyleniyordu. Trabzonspor U19 takımından bahsedelim. Bican Tubikoğlu. Trabzonspor geçtiğimiz sezon Avrupa'da finale çıkarak tarih yazmıştı U19'da. Bican da bu kadronun en önemli temel taşlarından birisiydi. Başarılı sol bek bir veda mesajı paylaştı. Bu formayı geçirdiğim her an, bu formayı giydiğim her an çok kıymetliydi. Ancak şimdi yeni bir yolculuk zamanı diyerek veda mesajı yayınladı. Hatırlayalım, A takımda Fatih Tekke'nin davet etmediği isimlerden birisiydi. Arseni Batagov, Nottingham Forest İngiliz ekibi Trabzonspor'un kapısını çaldı ve Ukraynalı stoperi istedi. Ancak tabii ki burada Trabzonspor'un özellikle önümüzdeki sezon kuracağı iddialı kadronun temel taşlarından birisinin Batagov olmasını bekliyoruz. 23 yaşındaki futbolcunun 20 milyon eurodan aşağıya bir paraya satılma ihtimali zor gözüküyor. Batista Mendy Rangers'tan geçtiğimiz sezon 4.4 milyon euroya transfer edilen 25 yaşındaki ön libero ülkesine dönebilir. Rennes ve Nantes takımlarının Trabzonspor'la Mendy'nin transfer görüşmesi yaptığını dile getirelim. Mendy ile ilgili Trabzonspor'la 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Batista Mendy'nin ayrılma isteğini dile getirdiği söyleniyor. Yani yönetime başvurarak beni satın dediğini öğrenmiş bulunuyoruz. Muhammed Çem yine geçtiğimiz sezon Clermont'tan çok uzun uğraşlar sonucu 4 milyon euroya alınmıştı. Arabistan ekibi Al Fahyaki, Nwakaeme'nin eski takımı Trabzonspor'a 7,5 milyon dolarlık bir teklif sunmuştu. Görüşmeler olumlu şekilde devam ediyor. Muhammed Çem'in Trabzonspor'dan ayrılmaya en yakın olduğunu şu an itibariyle söyleyebiliriz. Aynı şekilde Lundstram'dan bahsedelim. Lundstram'ın da tabii ki yüksek maaş aldığı için hiçbir kulüp Lundstram'a bu maaşı ödemek istemiyor. Dolayısıyla Trabzonspor'un Lundstram'la sözleşme fesih görüşmeleri yaptığını söyleyebiliriz. Videomuzu özetlersek, evet, Trabzonspor şu anda Wagner Pina ve Paul Onuachu dışında herhangi bir transfere imza atmadı. Ancak görüşmeler, temaslar devam ediyor. Bordo Mavililerin sol kanada Virginius ve sağ kanada da El Yunusi için girişim yaptığını sizlerle paylaşmış oldum. Yine takımdan gidecek olan futbolculardan bahsettik. Böylece Trabzonspor için bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi akşamlar.